Lan bu nereye uçuyor? Oğlum adam peygamberliğini ilan etmiş.
Arkasında arkasında arayı ateş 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 ateş.
Öldü öldü öldü. Allahu Ekber. Gel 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 gel. Vurmasın vurmasın. En son alana kadar gelmem. Ha, hep ortada kalmaya çalış. Hayır.
Abi bu sarılı bize denk gelmesin. Eğer denk gelirse boku yeriz.
Lan adam inmiş bile. Çatıda adam. Çatıda adam. İnme çatıya. Hem de sarılıp hiç sarılıp hiç ya.
Siktir lan.
Yedik harbi diyorum bak. <laughs> Hayır.
Doğru söyle.
Harbi diyorum sarılıydı oğlum.
Oğlum çünkü benden hızlı inemez.
Oğlum hileliymiş işte bu bu çocuğu.
Nereye gitti lan bu?
Oğlum, bu ne lan? Lan bu nereye uçuyor? Oğlum adam peygamberliğini ilan etmiş.
Ben sana ben sana tapıyorum.
Oğlum. Lan!
Oğlum o nasıl uçuyor lan o?
Ulan orospu çocuğu ne zıplıyor?
Gençler uçakta hile var, dikkat edin.
Oğlum adamda hile var lan.
Gençler sarı Gençler sarılı piç görürseniz kaçın amına koyayım. Sarılı piç.
Sarı pijamalı amına koydum. Hileli.
Sarı pijamalı gördüğünüzden kaçın.
Nereye atlayacaksın lan sarılı, geleceğim oraya. Amına koyayım. Nereye atlayacaksın? Sen, sen sarılı nereye atlayacaksın?
Sarılı
Atlayacaksın?
Abi bu sarılı bize denk gelmesin. Eğer denk gelirse boku yeriz.
Lan adam inmiş bile, çatıda adam, çatıda adam, inme çatıya.
Ananı sikeyim.
Hem de sarılı piç, sarılı piç ya.
Siktir lan.
Yedik harbi diyorum bak.
Sarılı mı?
<laughs> Hayır.
Doğru söyle.
Harbi diyorum sarılıydı oğlum adam.
Oğlum çünkü benden hızlı inemez.
Oğlum hileliymiş işte bu bu çocuğu.
Ananı sikeyim. Mertcan toptan.
Dur lan sarılıyı indireceğim lan.
Mertcan toptan etrafımda.
Ha. Dur dur sarılıyı indiriyoruz.
Sarılıya molotof atıyorum, durun amına kodumun çocuğu al bakayım.
Kanka apartmana gelin beyler. Tekim ben.
Geliyorum geliyorum.
Oha bu ne lan, bir anda önüme geldi.
<laughs> Mertcan'ı indirdi bile sarılı piç.
Yuh. Şerefsize bak ya.
Oğlum hile var dedim ya adama.
İnanılır gibi değil abi.
Aa Mertcan öldü. Mertcan'ın intikamını almamız lazım.
Burak bana gel.
Geliyorum.
Abi.
Sen üst katta mısın?
Burak dikkat et.
Kanka o çatıda atladı aşağı galiba.
İndirdin mi Burak sarılıyı?
Sarılı değil bu, başka.
Lan geldi geldi Burak.
Lan uçuyor orospu çocuğu yanımızdan uçtu.
<laughs>
Ananı siktim seni.
Mertcan çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Oğlum yüz kiloluk uçakla nasıl denk geldi bize bu ya?
Burak beraber, Burak beraber uç. Kaçsın. Lan lan geldi oğlum, gördü.
Nerede lan?
Vurdu. Şurada.
Enemies ahead!
<laughs>
Burak kaldır beni.
Dikkat et sarılıya dikkat et.
Oğlum bu ne uçuyor orospu çocuğu? Ha ne oldu?
Helal lan!
Anasını siktim. Ne oldu?
Helal lan!
Ne oldu?
Sik anasını sik.
Ne oldu? Ha?
Amına koyayım.
Ha?
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Ha? Yer mi lan Anadolu çocuğu ile?
Anadolu çocuğu çocuğu yer mi?
Anadolu
Yer mi lan Anadolu çocuğuyla?
Yer mi lan Anadolu çocuğuyla?
Çocuğuyla. Uçuyorum, kaçıyorum, kaçıyorum, uçanı kaçanı kaçanı indiririz.
Uçuyorum, kaçıyorum, uçanı kaçanı kaçanı
Belki bir yerden olur şansım. Geliyorlar. Allahu Ekber.
Oğlum araç nereye gitti lan?
Solda solda. Mermi dolduruyor.
Arabadan inmiyor.
Allahu Ekber.
Patlat arabayı patlat.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Adamları var ya.
Dur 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 mermi alayım. Mermi kalmadı. iki yüz mermi attım lan adamlar. Kanka şu şurada bak.
Enemies ahead!
Arabayla durdular orada.
Kırmızı evdeler kanka.
Enemies ahead!
Arabalarda biraz ateş açsanıza korksunlar.
Yok oğlum ne gerek var ya?
Biraz yaklaşalım da öyle açalım.
Asıl acaba bir tane adam vuralım bari ben. sekiz x var bende. Vururum direkt. Abi dur dur. Dur bak. Bak abi durursan vururum bak bir dur.
Dur.
Mertcan.
Tamam durdum.
Şurada.
Sağdan arabayla gidiyorlar. Sağımızda, sağımızda.
Bence şu evdekine baksaydık ya.
Aha, ağacın dibinde. Bayıldı. Bize ateş ediyorlar.
Arkadaşları geliyor.
Mermi dolduruyorum, mermi dolduruyorum. Yaklaşma. Mermi doldurunca gidelim.
Hacı alana... Mertcan bir yerde dur sabit.
Doldurdum.
Ben bir ineyim lan.
Ben, Yakup şurada adamlar.
Bak
İneyim.
Yakup.
dağdan iniyor bak. Bayırdan aşağı iniyor.
Bayıldı. Tepeye git. Sağda adamlar. Şu arabanın orada.
Arkasında arkasında reis ateş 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 ateş.
Öldü öldü öldü.
Ama hepsi öldü mü?
Öldü bunların hepsi.
Mermi bitti lan Mertcan.
Evdekiler var galiba. Şuradan lootlayalım.
Hemen al bin hemen al bin bekleme.
Ama hacı iyi vuruyor adam.
Solumuzda solumuzda işaretledim.
Enemies ahead!
Oğlum lag girdi.
Tamam ben de gördüm.
Heh.
Uf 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 uf.
Oğlum bende çok fena lag var.
Yürü yürü yürü.
Ateş ediyorlar, ateş ediyorlar, yürü.
Ben indirdim kanka bir kişiyi. <laughs>
Tamam. Bende lag girdi ya niyeyse. sekiz yüz lan ping. yedi yüz.
Hacı bence bir duralım. Alan çok kötüydü Mertcan.
Tamam şurada hemen toparlanın. Harekete çıkacağız.
Teker patladı, teker patladı.
Ateş ediyorlar.
Yat yat yat.
Eve sığmamız lazım.
Oo abi var ya oh. Yemin ediyorum feci vurdum kardeşim. Yani alana gidelim ya. İçecek iç hemen. Abi alan onlarda.
İçtim içtim ben fullledim.
Arabanın tekeri yok. Aha öldürdüm adamı lan. Alanda öldü yemin ediyorum. Var ya iki oldu beyler benimki. Yürü yürü yürü.
Bas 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 bas.
Abi soldan yürü soldan. O adamın arkadaşı şuradan koşuyordu bak. Karşımıza çıkacak Mertcan. Tepeye çıkarsan. Aa tepede.
Daha on kişi var.
Hadi araba patlayacak Mertcan.
Dur dur.
İnmemiz lazım.
Arabadan inelim. Güvenli bir yere geç.
Abi yavaşla yavaşla patlayacağız.
Şuraya geç tamam.
Çok güzel ya tamam. İçeride de adam olabilir.
Ben içeri, içeri inmeyeceğim.
İçeri inmeyin, içeri inmeyin, içeri inmeyin.
inmeyeceğim.
Abi koordinat ver bana.
Ben arabanın tekerini patlatıyorum. Şurla, şuralarda şuralarda.
Koordinat verin kanka.
Büyük ihtimal bir grup var aşağıda.
İçecek iç.
Tünelin ağzını kapatıyorum.
Ben buradan gitmem ha, iyi bak buraya Mertcan dur.
Arabayı patlatacağım. Uzaklaşın bir oradan. Tünelin içindekiler çıkamaz. Tamam.
Sıkıyor.
Şuradan bir yerden sıktı.
Bayıldı bir tanesi.
Neredeydi kanka?
Buradaydı.
Alana gitmemiz gerekecek kanka. Ben biraz koşuyorum.
Çok güzel. Sağ tarafa da bakarak gidin de. Dört kişi kaldı bizden hariç.
Bir grup yani.
Sen mi geliyorsun?
Aha.
Mertcan çok uzaktasın ya. Mertcan elli metre.
Alan küçülsün istiyorsanız bekleyelim.
Burak gelsene be.
Bunlar aşağıda mı lan yoksa?
İçeride mi diyorsun?
Aynen. O tünelin orayı kapat.
Hacım.
Şuradan çıkacaklar aşağıdalarsa.
Hacım aşağı inelim. Hemen bir yerden aşağı inelim. Deliğe inelim. Ben hemen deliğe iniyorum.
Alan geldi geldi.
Deliğe iniyorum. Deliğe iniyorum ben.
İnme oğlum.
İnme inme lan.
Oğlum ne yapacağız? Mecburen şey yapacağız.
Yukarıda biz de kim dayanırsa.
Allah Allah.
Sen git vurmaya çalış o zaman. Biz burada şey yaparız.
Bende sıyı çantası var. Burak sende var mı?
Kanka ben bütün şeyleri sana atayım gel. Yakup sen basarsın.
Niye?
Alan gelecek ya en son. Her yer alan oluyor.
Bende iki tane sıyı var. Sıyıya mı basmak mantıklı?
Sona doğru sığıya basarız. Ya bir kişi basması daha iyi. Daha, daha uzun dayanırız.
İçecekleri tamam at bana. Ben içecekleri fulluyorum.
Tamam. Atayım sana.
Kanka ben o zaman aşağı inmeye çalışacağım.
Tamam.
Seviye üç yele full olan var mı?
Bunlara içecek atmana gerek yok Burak.
Seviye üç yele.
İçecek atma kanka.
Seviye üç yelek yok bende. Kanka ben de içeceği fulleyeyim o zaman.
Oğlum dışarı çıkınca çok pis vuruyor lan.
Bak altta koşuyorlar.
Küçülüyor, bu da küçülüyor.
Altta koşuyorlar. Dur lan sen cevap verecekler mi? Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu bize? Alo, alo. Kanka dur yere yattım şimdi aşağıdan ses dinliyor.
<laughs>
Sessiz olun düşman dinliyor. Konuşmuyorlar.
My friend, my friend.
Hadi bakalım en çok dayanan kazansın. Bilmiyorum, hiç böyle bir durumda kalmadım.
Ah!
Hacım bak geri sayıyor.
Sayıyor sayıyor.
Tamam böyle başladı.
Yakup hazırsın değil mi?
Ha?
Şimdi basma bekle bekle. İyice küçülsün ondan sonra.
Ha? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Yakup hazırlayalım şöyle. Hadi ısıtıyoruz Yakup. Hadi Yakup.
Ortaya gelin.
Ortaya gelin abi çök abi.
Gel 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 gel. Vurmasın vurmasın. En son alana kadar gelmem. Ha, hep ortada kalmaya çalış. Hayır. Allah'ım Yakup sen de yanman lazım. Fulle şimdi her şeyi.
Aha öldüler la.
Haha!
Abi de üçümüz de kaldık.
Yavru Ceylan. Yavru Ceylan. Kendimi, kendimi hesaplamıştım. Onları kalamadı onlar. Onlar bir yerde kalamadı.
Aynen.
Labirent gibi onlar. Kardeşim iyi olan kazansın dedi.
Onları erken vuruyor.
İyi olan kazandı.
Oğlum, oğlum bu nasıl denk geldi ya Yakup?
Burak bana can versene Burak.
Ne item çıktı kanka adamda?
Atıyorum atıyorum kanka. Kanka, kanka mini çıktı piçte.
Mini çıktı piç.
Piçte.
Evet toplayamadık falan.
Kanka mermi versene Burak bana iki üç tane. beş elli altı.
Kanka, kanka, kanka bende daha az, bende daha az var da.
Kanka var da.
otuz tane bende var.
otuz
Tane bende var.
Mik oyundaki mikrofonu kapat.
on tane var. <laughs>
Evet. Abi adam beni öldürdü ya. Ben bu oyunu sizi izleyeceğim bakalım.
Hacım nasıl denk geldik? Ona denk gelmeyiz dedik inşallah. Denk geldik.
Vallahi var ya Mertcan harbi lan.
Mert, Yakup gel sekiz x var.
Vallahi mı?
Aynen. Attım buraya.
Oğlum bir de piç ne yapıyor biliyor musun Burak? Zıpladı bizi ilk başta gördü sonra kapının oradan çıktı Mertcan.
Ya
Ananı
Hacı koş.
kanka ben
sikeyim.
Hacı koşma hilesi de var onda.
Acı Mert
Koşarak odaya girdi anında.
bir anda bir anda
Ben onu gördüm.
Burak.
yana doğuyor. Tahmin edemiyor adamı.
Burak şey Mert, Burak gel.
Ses sesi de gelmiyor.
Adam geldi. Burak adam geldi.
Geliyorum.
Aha hilecinin arkadaşları hileci de olur. Dikkat edin.
Aynen aynen ha. Dikkat et. Camdan mamdan uçarak girer şimdi. Duvardan da geçiyordur bu arada.
Hacı görüyor bizi. Hileciler.
Onun ismi neydi lan?
Kanka dede yan, yan çektim valla.
Aha!
Onu ben S S'ini alayım da.
Burak şey buldum ha. Havai fişek buldum ha.
Ne bu? Tamam.
Oyun sonu report edeyim.
Lazer attım Burak.
Video
Aynen lan oyunun sonu
Burak lazer
şeyinden sonra.
report eder.
attım.
Tamam kanka.
Bir dakika ya. Bildirim
Alfa'ya bir şey miydi öyle bir şey? Sen rapor et de çıkıyor galiba onun ismi.
iki x var Burak.
Alfajet otuz dört aynen aynen.
Ha, aynen o. Oğlum Türk lan bir de o zaman o.
otuz dört Al Ankaralı şerefsiz.
Burak adam.
Dev çocuktur.
Lan lan beni vurdu. Camdan. İstanbul'da lan otuz dört. Arkadan geldi. Neyse o hileli orospu çocuğunu vurduk ya.
Evet. Sinirlendim ya adama.
Tamam bildirdim onu. Ne yaptın siz, öldünüz mü lan?
Nasıl bildi?
Öldük kanka ya. Sıkıştırdılar.
Neyse bir dahaki oyuna geçelim.
Oğlum nasıl denk geliyor Yakup ya? O hileci lobide görüyoruz. Lan uçaktan atladık bu çatıya gidiyor ya.
Ondan sonra.
Baktım çatıya gitmeden de bir sarılı piç var.
Aa yok ben belki görüyordur lan belki küfür falan.